yetiş. Tamam Lisa geliyorum arkamdayım. Seni de ediyorum abla. Ne yapayım elimde değil hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Lisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Lisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeğim. Squid Game bebeğim. geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. Ama o wow, şey geliyor. Nisa ne istiyor bu ya? Ne bileyim ben ya ne güzel tablet oynuyorduk. Aha Nisa kapı açıldı. İçeri mi gidecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. Aha kapı açıldı. Eee kapı açıldı kimse yok. Peki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o Nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz muta. Ee bunları ne yaptın? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu açıldı. Squid olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Nisa <laughs> sakın yeme. Ha bu ne Şimdi çikolatayı yiyeyim. Eyvah yiyeceğiz. Yiyeceğim yiyeceğim abla ya. Yedi ya. Hmm, çok güzel. Ha, bana bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ben sana yemedim dedim mi Nisa? Ay çok acık oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa yerinde duramıyorsun. Oldu şeker yiyince böyle oldum. Ben sana yeme demedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz dur düzelteceğim seni. Bu da bir şifre var. Lisa, bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Nisa üzerine numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla ne şifresi? 2, 6, 5, 8 Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'de ne yapacağız? Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. Abla gidelim. Tamam Nisa, arabayla götüreceğim seni, gel. Tamam. Beni de beklesene ya. Nisa gelme, takip et. Tamam. Abi. Bekle, geliyorum. Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim. Tamam abla. İnşallah, çabuk gelir ya. Geliyor mu? İnşallah. Nereden bulacağım ya? Sürprizimi atalım, oraya gideyim. Ee, burada şeker yok. gideyim burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya? Of ya gecikeyim mi acaba? <laughs> ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem janti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir de bir şey yok ki. Burada da içecekler var. Nerede kapıştık biz yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Ye. Aa ablam bularım belki. Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya? Aa bakalım burada ne varmış. Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin çabuk gel. Aa şurada bir çocuk var belki Benle oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvi. Hepsi gofret bunların. Sürprizim mi yok mu? Nerede nerede nerede? Nerede burada mı değil? Burada mı değil? Aa burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada. Sürprizim mi tabi lazım? Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. ama boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah ben olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada da değil. da değil. Burada değil. Burada değil. <laughs> Sürpriz yumurta. Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım seni arıyorum. Böyle kaldım ya dansede dansede. dans Ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Bir saniye sürprizim ortaya buldum bak. Ver abla yiyecek mi bunu? Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Aferin İsa. Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın? ya kaydım? Bekle dediğim yerde neden beklemedin? Abla bir sürü çocuk geldi ya kaçtım. Abla bana bunalt. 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 Ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunda. Bunda. Çekerek girelim. Bak bakalım ne yapıyor? Abla tableti kırıyor. Abla ne oldu? 6 saat biz dolardı çadır var zaten. Aa! Abla çadır nerede? 啊。 you enormous going yeah. şeyler? Bilmiyorum ki. Aa bunu buldum. Pamuk şeker. Abla yer mi acaba bunu? Bilmiyorum ki Nisa yerse o fırsatta kaçarız. <laughs> ee, Nisa dışarı yiyecek mi? Nisa yiyor mu? Bir dakika. Yok ya yemiyor. Nisa başka bir şey bulalım. Abla bana doldu. Bu ne? Abla bunu buldum. Aa Nisa bu ne? Abla baloncuk makinesi. Aa Nisa bakma bir şey geldi. Ya değiştirelim. Tamam hadi gel. Abla ne geldi aklına? Nisa bunla baloncuk yapacağım, ilahi korkutacağım. Aa güzel fikir. Bak şimdi Nisa beni izle. Ağa oğlum, İsa. Abi, Aa içi dolu Nisa. Hadi abla gönder şu elleri hadi. Yap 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 güzel.